Sempatik sistem yanıtında takılı kalırsak iyileşme moduna geçemiyoruz. İşte iyileşme modunun kapısını açan en kolay, en etkili yollardan biri vagus sinirini uyarmak. Bunun için vagus nefesinden bahsetmiştim geçen videomda. Eğer seyretmediyseniz onu da seyretmenizi tavsiye ederim. Kare nefes veya 3 boyutlu nefes olarak adlandırılan vagus nefesi pek çok yöntemle yapılabilir. Bir tanesini daha anlatmaya çalışacağım. Bu da üçgen nefes olarak bilinir. Çünkü 3 bölüme ayrılıyor. Öncelikle yine akciğerlerin altına doğru 3 boyutlu nefeste olduğu gibi nefesi alıyoruz. Sonra çenemizi göğüs kafesimize yaklaştırarak tamamen neredeyse kilitleyecek kadar yaklaştırdıktan sonra kulağımıza doğru basınç göndermeye çalışıyoruz. Bunu ıkınma refleksiyle yapabilirsiniz. Hatta birkaç kere böyle arka arkaya yaparsanız o sırada ağız, boğaz, kulak boşluğu içindeki vagusun geçtiği yollara şöyle bir basınç uygulamış olursunuz ve yine vagus uyarısı gerçekleşir. Kısaca şöyle göstereyim ben size. Öncelikle nefesi aldık aşağıdan. Sonra çenemi kilitliyorum ve boynumdan tam olarak öne eğiliyorum. Sonra ağzımı burnumu kapatıp ıkınma refleksi yapacağım. Sonra da nefesi veriyorum. Ağızdan verebilirsiniz bu kez ama burundan da verseniz fark etmez. Buradaki kritik konu, çenenizi kilitlediğiniz zaman, şu hareketi yaptığınız zaman zaten boynunuzdan geçen pek çok siniri, dokuyu uyarmış oluyorsunuz. Bunlardan biri de vagus siniridir. Ayrıca kafa içi basıncını arttıracak kadar da öne eğildiğinizde zaten onu hissedersiniz. Hani bazen uçaktayken, inerken, kalkarken basınç farklılıklarında böyle bir yutkunma refleksiyle açmaya çalışırız ya o kulaktan boğaza giden östaki borusunu. İşte oradan da vagus siniri geçtiği için onu uyarmış olabiliriz. Bunu birkaç defa yaptığınızda rahatlamayı hissedeceksiniz. Bir diğer yöntem de kulağımızın dış kulak yolunun posterior kesimi, yani arka kesiminde yine vagusun cilt altından geçtiğini biliyoruz. O zaman ya kulağımızın arkasına parmağımızı koyarak ovuşturabiliriz ya da kulak mememizi şöyle hafifçe tutup öne arkaya doğru itebiliriz. Bu uygulamanın etkinliğini ben çok hissetmedim. Siz de bir deneyin, belki hissedersiniz. Yine vagus sinirinin geçtiği yerlerden biri boğazın arkası biliyorsunuz.
Eğer soğuk bir suyu büyük yudumlar halinde ağzınıza alır ve gargara yaparsanız o çıkan titreşimle hem de soğuğun hissiyle yine oradan geçen vagus sinirini uyarmak da mümkün. Tüm bunları neden yapıyoruz? Sempatik sisteme takılı kaldığımız zaman olayı analiz etme, değerlendirme ya da stres yönetimine devam etme imkanımız yok.